Merhaba arkadaşlar, Takım Çantası kanalından herkese selamlar. Bugün sizlere aracımızda bulunan, yani içten yanmalı motorlarda kullanılan sekonder hava pompasından bahsedeceğim sizlere. Bu ne işe yarıyor, nasıl çalışır, prensibi nedir, bunu anlatacağım. Ve Corsa B araçlarımızla alakalı da ve bu videoyu da Corsa B aracımız üzerinden çekiyoruz. Corsa B aracımızın bu sekonder giren çıkan kabloların nereye gittiğini soran birçok arkadaşımız olmuştu. Bu kablo boşta nereye takılması gerekiyor diye. Bununla da ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Öncelikle hava pompamız burada. Bunun ne işe yaradığını anlatayım sizlere. İçten yanmalı motorlarda bulunan bir parçadır bu. İçten yanmalı motorlarda emisyon değerlerinin düşürülmesine yardımcı olabilecek bir sistem parçasıdır. Bu parça aracımızdaki ilk çalışmasında, yani aracımızın ilk çalışmasında devreye girer. Bu yaklaşık 2 dakika ile 4 dakika arasında, yani o değerlerde, ortalama o değerlerde çalışır ve kendi kendine kapanır. Bunun çalışma sebebi aracımızda bulunan oksijen sensörü ve katalitik konvertörün ısınmasına yardımcı olan bir parçadır. Yani şimdi aracımız ilk çalışmada zengin bir karışımla çalışacağı için katalitik konvertörün de soğuk olması sebebiyle atmosfere karbon monoksit ve yanmayan hidrokarbonlar salacaktır aracımız. Şimdi bu yanmayan hidrokarbonlar katalitik konvertör tarafından tekrardan yanma dediğimiz olay şeklinde tekrardan yanarak emisyon değerlerinin düşürülmesine yardımcı olmaktadır. Bunu da katalitik konvertörümüzün de hızlı bir şekilde ısınmasını sağlayan da hava pompasıdır. Burada hava pompasının görevi ise egzoz subaplarının arka tarafına atmosferden aldığı oksijeni iletmektedir. Buradan oksijeni ileterek hidrokarbonlarla oksijen birleştiği zaman katalitik konvertörün ısısıyla orada tekrardan bir yanma gerçekleştirip egzoz emisyonunun değerlerini düşürmektedir. Yani silindirden çıkan yanmamış hidrokarbonlar bu hava ile birleşip tekrar yanmaktadır. Yani demem o ki, toparlayacak olursa hava pompasının görevi emisyon değerlerini düşürebilmek amacıyla kullanılan bir parçadır. Katalitik konvertör ve oksijen sensörünün çabuk ısınmasını sağlayıp emisyon değerlerini düşürmek amacıyla kullanılan bir parçadır. Şimdi sizlere Corsa B aracımızda bulunan oksijen pompası ve sekonderin valfi ve diğer ikincisi valf olarak adlandırılan parçalar var. 3 tane parçası var. Bunların hortumları nereye giriyor çıkıyor diye soran arkadaşlarımız olmuştu. Buradaki valfe giren iki tane hortumumuz var. Bir üst tarafta şurada, bir de şu tarafta var.
Buraya aynı zamanda şuradan elektrik gelmektedir. Buradan elektrik desteği almaktadır. Şimdi şuradaki bu tarafta takılı bir tane parçamız, hortumumuz buradan şuraya, yani hava pompasının valfine gelmektedir. Parçanın bir tanesi, yani şu yan tarafta bulunan parça hava valfine gelmektedir buraya. Bir diğer hortumumuz buradadır. Hortum şuradan giderek buradaki kabloya girmektedir. Buradaki kablo da emme manifolduna giren hortuma bağlanıyor. Şu şekilde buraya gelmektedir. Şuradan elektrik aldığını söylemiştim. Bağlantı yerleri bu şekilde. Diğer pompamızın hortumu biliyorsunuz şuraya valfe gelmektedir. Bağlantıları bu şekilde. Soran arkadaşlarımız çok olmuştu. Bu hortumlar boşta fısır fısır ses yapıyor diye. Bunlar hava pompasının elemanları olduğu için o yüzden fısır fısır ses yapmaktadır. Bunları bağlayın. Bu parçalarınızın bağlı olmasına özen gösterin arkadaşlar. Yani aracımızın emisyon değerlerini düşürmek amacıyla kullanılan bir parçadır bunlar. Doğamızı koruyalım. Yani gelecek nesiller için doğamızı korumamız gerekiyor. O yüzden de araçlarımızdaki katalizörlere ve bu tarz elemanlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bugün sizlere anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tekrardan yeni videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.